Seçmemiş yani. O yüzden de bunu anlayın. Yani bu konuyu öncelikle anlattım ki bu mevzuya geldiğimizde neyi anlatmak istediğimi anlayın diye. Ve Tanrı burada size ne demek istiyor onu anlayın diye. Ve burada en önemli konulardan bir tanesini daha söylemek istiyorum. Yine bu konuyla alakalı ama yine sanki hiç alakası yokmuş gibi yani gözüken bir şey. O da şu. İsa diyor ki bana iman eden, dikkat edin burası çok önemli bakın. Bana iman eden kurtulmuştur. Ama bana iman etmeyense zaten yargılanmıştır diyor. Tamam mı? Şimdi İsa bu kelimeyi söylüyor. Ama aynı İsa diyor ki tamam mı? Siz diyor bana diyor çok senin adınla şunu yaptık, senin adınla bunu yaptık diyeceksiniz diyor. Ama sizin gideceğiniz yer yine cehennemdir diyor. Şimdi bu insanlar imanlı. Değil mi? Ama İsa önce böyle söyleyip sonra değiştirir mi? Hayır, değiştirmedi. İsa o sözü bana iman eden kurtulacaktır, iman etmeyense zaten yargılanmıştır sözünü sadece iman eden insanlar için söylüyor. Hizmetçiler için söylemiyor. Adam iman edip sonradan hizmet etmiştir, etmeye başlamıştır. İşte o adam iman ettiğinde o söz onun için geçerliydi. Ama hizmet etmeye başladığında artık o söz onun için geçerli değil. Ondan sonra yapmış olduğu hizmete göre değerlendirmeye alınacak Tanrı tarafından. Cehenneme mi gidiyor, cennete mi gidiyor? Yani hizmetçilerin cehenneme gitme durumu var. O yüzden de <laughs> yani öyle çok heves ediyorsunuz ya, hizmetçi olayım, hizmetçi olayım. Benim eşim de bunları benden dinledikten sonra ve hatta kitapta ona böyle yerleri gösterdikten sonra böyle dedi. Ya ben imanlı olsam daha iyi olur aslında. <laughs> Çünkü neden? Ya arkadaşlar siz hizmetçi olmak böyle çok şey geliyor size. Nasıl diyeyim? Hani böyle basit, ondan sonra ne bileyim yani böyle kolay, yani ne bileyim işte böyle hani eğlenceli, yani değişik bir hayat tarzı. Ya siz farkında mısınız? Ateşten bir gömlek giyip resmen o ateşten gömlekle gezdiğinizin farkında mısınız? Değilsiniz bence. Olsanız ne bu kadar çok heves edersiniz hizmetçi olmaya, ne de dikkat edin, burası önemli, ne de bu hizmet esnasında böyle mal mülk yığmaya çalışırsınız. Yani aman onun da olsun, bunun da olsun, şuyum da olsun, şuyum da olsun, bunun peşine düşersiniz. Bence bunların hiçbirisinin peşine düşmezsiniz. Bence siz bunu bilmiyorsunuz. Mesele buradan kaynaklanıyor. O yüzden de hizmetçi zannediyorsunuz ki tamam mı? Yani Tanrı tarafından cezalandırılacak, konu kapanacak. Yo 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 yo, öyle değilmiş. Öyle değil diyor İsa. Cehenneme gideceksin diyor. Orada ağlayış ve diş gıcırtısı vardır diyor. Orası çok kötü bir yerdir diyor. Sonsuza kadar azap içinde olacaksınız diyor. Bak bunu ben söylemiyorum ha. Burada yazanları söylüyorum. O yüzden de özellikle söylüyorum.
Arkadaşlar, hizmetçi olmak bir Tanrı tarafından seçilen hizmetçiler var. Bir de insanlar tarafından, ha diyeceksiniz ki o insanların seçtikleri hiçbirisi Tanrı tarafından. Öyle demek istemedim ki. Zaten şunu demek istiyorum. O adamın yüreğine Tanrı koyuyor, dua ediyor. Diyor ki şu adamı hizmete ata diyor. Onu hizmete atadığı zaman o insan, evet o insanın bakın yani Tanrı tarafından seçilip seçilmediğini onun hizmetteki olan durumundan anlarsınız. Yani hizmetteki olan durumu ne demektir? Şu demektir. İyi bir hizmet mi yapıyor, kötü bir hizmet mi yapıyor? Bu anlamda da söylemedim. Onu da özellikle söylüyorum. O insanın hizmetinin devamlılığından anlarsınız. Tanrı kendisi için hizmet eden herkesin önünü açar. Açar önünü, önüne imkanların hepsini sıralar. Ha bu imkanları iyiye kullanan olur, kötüye kullanan olur. Kendi menfaatleri için kullanan olur, Tanrı'nın menfaatleri için kullanan olur. O yüzden de Tanrı da buna göre değerlendirilir. İnsan tarafından seçilen hizmetçilerse sadece paraya dayalı hizmetçilerdir. Onları ne yapar? Devamlı beslerler parayla, beslerler, beslerler. Bir gün de buralarına gelir, canlarına tak edince parayı da kestikleri zaman bir bakarsınız adamın hizmeti kesilmiş. Neden? Çünkü Tanrı tarafından seçilmemişti. İnsan tarafından. Tanrı tarafından seçilmiş olsaydı o hizmeti ona sürekli maddi imkanlar gönderen kişiler parayı kesseler de bile o başka bir yerden Tanrı sağlayacaktı ve başka bir yerden gelmeye devam edecekti. O şahıs da hizmetine devam edecekti. Anladınız mı? Çünkü Tanrı kendi hizmetçisini bu şekilde devamlı besler. Ama yok, eğer insanlar tarafından seçildiyse dediğim gibi belli bir memur gibi bir maaşa bağlıyorlar. O maaşı aldığı sürece o hizmeti yapıyor. Maaş almadı böyle söylüyor. Diyor ki sen öyle diyorsun ya Baran abi, parasız da bir şey olmuyor. Sen arabaya benzin koyma da göreyim bakayım nereye hizmete gideceksin. Ya benim arabanın benzinini ben mi düşüneceğim ya? Arabanın benzinini ben niye düşünmeliyim ki? Ben kime hizmet ediyorum?